İştirağı olan İspark kurumunda çalışıyoruz. Biz bu işten çıkma yasağı olduğu için pandemi sürecinde işten atamadıkları için, sırf tazminat vermemek için, işsizlik maaşı vermemek için ve işten bizi çok kolay atabilmek için sosyal medyayı bahane ederek bizleri 25E açılımı da şudur. En ağır madde. İçinde hırsızlığın da bulunduğu ama bizi D şıkkından, yani işçinin işverenin görevini kötüye kullanmak maddesini kullanarak işten attılar. Sosyal medyada benim şahsi paylaşımım siyasi ağır eleştiri. Küfür yok. Sayın İmamoğlu'na bir küfürüm yok. Kılıçdaroğlu'na bir küfürüm yok. Sadece CHP ve zihniyetine ağır bir eleştirim var. Bundan dolayı bizi işten atabilir şirketimiz. Atabilir. Hakkı var, kanunu var. Ama atarken de tazminatımızı vermek mecburiyetinde.
15 yıllık emeğini çalan bir belediye zihniyeti varsa bu ülkede. Bir de özgürlük diyorsun. Özgürlük hakları. Nerede ya? Ya bize tazminat verme, bizi işe de alma. Ama bizi dürüstçe at, namusluca at kardeşim ya. Namuslu bir şekilde de ki ya sen benim işime yaramıyorsun. Tamam mı? Attım seni. Tazminat vermiyorum. Eyvallah deyip gideceğim. Ama sen buraya madde koyuyorsun ya. Sen bizi bu kadar yani 80 milyon insanın içinde küçük düşürücü.
O madde ne tam olarak?
Bu maddenin açılımı işte efendime söyleyeyim görevi kötüye kullanma. Ya ben görevi nasıl kötüye kullanırım? Zaten gece çalışıyorum. Ben tesislerin sorumlusuyum. Gece çalışıyorum. Ne yapabilirim? İşte para çalma gibi şeyine giriyor. Efendime söyleyeyim hırsızlığa giriyor. Bu madde bunu gösteriyor. Yani sosyal medya paylaşımıyla alakası yok. Yani bu dört resim bunları gocundurmuş. Kardeşim sen de güzel bir şey yap, seni de paylaşayım. Ya bu adamlar güzel bir şey yapıyor, paylaşıyoruz. Niye? Adam hizmet ediyor, paylaşıyorum. Ben siyaset etmiyorum yani. Onu bunun şeyinde değilim. Bu vatana hizmet eden kim olursa olsun onu her zaman beğenirim, her zaman yanında oluruz. Ama burada bizim 15 yıllık bir emeğimiz var arkadaş. Yani biz bu arkadaşlarla birlikte biz neler çektik.
Hayır, hayır.
Açar mısın şurayı?
Arkadaşlar.
Şurayı açmazsak Bırakın arkadaşlar.
Arkadaşlar. Ya bizi şuraya sokmuyor.